Makbule burada rahat rahat yatıyor. Fırıldak onun için bir şeyler düşünüyor. Bakalım ne yapacak? Aa, Makbule söylendi. Makbule söylendi. Yaklaşma dedi. Rahatımı bozma dedi. Hala söylen. Söylenmekte devam ediyor. Hı? Tedbirini aldı. Yatış şekli o. Fırıldak. Yürüyüşe bak. Yürüyüşe bak. İşte kızlar adam öyle yapar. Ha? Geldin mi yola? İki lafı yedin. Ha? Kızlar adam böyle yapar işte. İki lafı yedin, ondan sonra öyle dümdüz yatarsın oraya. Söylüyorum ama dinleyen kim? Ha? Senin gibi kirpi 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 bıyığım yok ki. Ha? Lafımı dinleyesin. Kulaklara bak, bir geri bir ileri. Makbule yine başardım diyor. Yine tırstırdım onu diyor. Sen e, fırıldağı tır, e, tırstıramazsın. Tırsık yapamazsın. Fırıldak kibar bir erkek. Laf, laftan sözden anlar. Usulca geldi çocuğum yattı bak buraya. Ha?
Usulca geldi yattı çocuğum buraya. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim çocuğuma. Madem dedi benimle dedi oynamak istemiyorsun dedi. Zor yok dedi. Hı? Sen fırıldan tırstığını mı sanıyorsun? Ha? Sen fırılda tırsık mı sanıyorsun? Ha? Kibar çocuğum, efendi çocuğum benim. Bakışa bak. Oh yerim ben senin bakışını ya. Ha? Bir şeyler düşünmüştüm Makbule ile ilgili ama izin vermedi. Değil mi anneciğim? İzin vermedi. Ne yapayım? Zorla yok. Bak yine bir, bir şey yapıyor. Bak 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 bak. Duramıyor, duramıyor. Sen diyor benim diyor tırstı mı sandın diyor. Ha? Tırstı sandın he diyor. Ha diyor. Tüyler uçuştu. Ha? Onu yeme. Tüyler uçuştu. Sen dedi beni tırstı sandın. Hadi aklından öyle bir şey mi geçti senin dedi. Öyle değil dedi. Efendiliğimi bozmadım ben dedi. Ha bozdurdun bana dedi. Efendiliğimi dedi bozdurdun dedi. Ha ne olacak şimdi dedi. Ha? Ha? Beni kışkırtma diyorum sana her zaman dedi. Beni kışkırtma diyorum dedi. Ha. Geldi şimdi. Nasıl da akıllı görüyor musun? Tülü, tülü yarıp gitmiyor. Kenarından geçiyor çocuğum. Bir de ondan sonra Makbule'ye böyle sataştıktan sonra da böyle bir miyavlar yani. Morali bozuluyor. Mira, morali bozuluyor. Gene anneciğim. Bozulmasın moralin canım. Olur öyle şeyler. Öyle şeyler olur. Tamam sana öyle şey e, yanlış bir an, yanlış anlaşılma oldu bence. Ha? Ha? Yanlış anlaşılma oldu bence aranızda. Öyle bağırma olur mu anneciğim? Bağırma.
Olur öyle şeyler aranızda. Makbule nerede? Anneciğim. İşte her zaman öyle olmuyor. Anneciğim oluyor mu? Daha mak-, şey fırıldakla daha şey yapma. Kışkırtma, e, şeyi. E, fırıldağı. Oluyor mu anneciğim? Ha? O ne, ne dedin sen? Bu sefer anladım ama. Bu sefer anladım ne dediğini. Öyle tırstın mı dedin arkasından? Öyle anca gidersin dedin. Öyle deme anneciğim. Gururuyla oynanmaz. Hı hı. Yine bir erkek guyuyu var bunda. Tabii tabii. Tipe bak. Bir erkek guyuyum var benim. Değil mi? Öyle mi? Erkeğin, <laughs> erkek gururunu yesinler senin. Ha? Ha, şimdi şey gibi, aslan gibi yatıyor. Aslan gibi yatıyor. Hı. Kuyruğa bak. Bana diyor kimse diyor öyle diyemez diyor. Bak. Kuyruğunu yere yere vuruyor. Masaya vurur gibi. Masaya bir e, insanın yumruk atması gibi bak. Bana diyor kimse tırsık diyemez. Allah Allah. Allah Allah. Anneler der mi? Ha? Anneler diyebilir mi? Acaba? Ha? Annem, oy kurban olsun annesine. Annesine kurban olsun. Nasıl güzel yattı çocuğum. Nasıl güzel yattı çocuğum. Ben de kabul ettim Fırıldak. Sana kimse tırsık diyemez gerçekten. Çocuğum durdu, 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 duramadı. Güzel efendiliğiyle uzandı. Hala peşinden sözler gelmeye başladı. Öyle anca gidersin tırsık. Hala peşinden sözler gelmeye başlayınca Çocuğum daha dayanamadı. Ama Makbule de haklı. Makbule de haklı anneciğim. Ne yapsın kız? Ha? Sana bir kere gelme dedi. Değil mi? Bir kere gelme dedi. Ondan sonra sen hala e, üzerine gittiğin zaman o da o, o da onun da bir şeyi var yani, fikri var. Değil mi? Onun da bir fikri var yani. Onun da fikri zikri var. Gelme deyince gelmeyeceksin. Üstüne üstüne gitmeyeceksin. Değil mi yakışıklı? Ha? Neyse siz nasıl anlaşıyorsanız anlaşın artık. Yani yapacak bir şey yok, tamam mı? Ama birbirinizi üzmeyin bak. İkinizi de çok seviyorum. Birbirinizi üzmeden halletmeye çalışın, tamam mı? Zarar vermeyin de. Oldu mu?